Ben Hüma Vural, Kuveyt Türk İnsan Kaynakları İşveren Markası ekibinde çalışıyorum. Geçtiğimiz iki gün boyunca Anbean ekibiyle çok güzel bir organizasyon gerçekleştirdik. Pek çok farklı üniversiteden yüze yakın öğrenci arkadaşımızı Kuveyt Türk Bankacılık Üssümüzde ağırladık. Pek çok farklı sektörden çalışanlarımızla öğrenci arkadaşlarımızı buluşturduğumuz slotlar gerçekleştirdik.
Merhaba, ben Ali Yılmaz. Kuveyt Türk'te İnsan Kaynakları İş Ortaklığı görevini yürütmekteyim. Arkadaşlarımıza yetenek programlarımızı, istihdam programlarımızı anlatırken onlarla soru cevap etkinliklerimizle de onların akıllarındaki soruları cevaplayıp geleceğe yönelik bir kariyer inşasına ilk adımı atmış olduk.
Benim için şahsen güzel bir gezi oldu. Bankacılık Kuveyt Türk hakkında daha fazla bilgiye hakim oldum. Kuveyt Türk ilgimi çeken bankalardan birisiydi. Bunu daha yakından, daha insanlarla birebir etkileşim kurarak öğrendim.
Bu gezi kapsamında binada yer alan spor salonundan tutun da orta bahçeye kadar birçok yeri gezdik. Ayrıca konuşmalar da oldu. Bu konuşmalar da çok ilham vericiydi.
Yetkilileriyle beraber bu binayı gezmek, buradaki çalışma ortamını görmek, çalışanlarıyla aralarındaki ilişkiyi, öğrencilere nasıl davrandıklarını görmek beni çok mutlu etti.
Herkese, emeği geçen herkese, Kuveyt Türk ailesine ve Anbean ailesine çok teşekkür ederim.